Kiptaş Pendik Arkatlı Evler'den herkese merhaba. Çok yakında teslimatlarına başlayacağımız projemizde vade farksız eşit taksitlerle satış imkanlarımız devam etmekte. Arkatlı Evler projemiz tüm hızıyla ilerlemekte. Projemizde radye temel sistemi uygulanmıştır. Aynı zamanda jet grout ve fore kazık sistemi de bulunmaktadır. Projemizde gri su geri kazanımı ve solar enerji sistemleri bulunmaktadır. Bunlar çevre ve doğa dostu konsepti olup aynı zamanda sizlere tasarruf sağlamaktadır. Arkatlı Evler projemizde bütün dairelerimiz geniş metrekare ve ferah dairelerdir. Her birinde balkon bulunmaktadır. Aynı zamanda projemizde deniz ve adalar manzarası mevcuttur.